Merhaba arkadaşlar. Onur gezmeye devam <laughs> ediyor. Neredeyiz? Göreceksiniz tabelada. Çakmaklı Köyü'ne geldik. Şimdi size Çakmaklı Köyü'nü tanıtacağım. Seyyah oldum arkadaşlar. Yol yol geziyorum şu günlerde sizlere bir yerleri tanıtabilmek için. Çok güzel bir köydeyiz. Şimdi köyün içine gideceğiz ve köyü tanıtacağız. Köyde röportaj yapabilirsek köyü tanıtan bilgili abilerimizden, ablalarımızdan bilgiler alacağız köyle ilgili. Yine rehberimiz de konuşacak. Evet, gezmeye başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim çok beğendiğim yerlerden biri Çakmaklı oldu. Bayıldım Çakmaklı'ya. Şimdi size resimler yapılmış rengarenk evler var. Onları göstereceğim. Buradan insanlar denize giriyor arkadaşlar. Bu taraf deniz. Böyle dönersek burada yeşil. İnsanlar burada güneşleniyorlar, denize giriyorlar. Şimdi biraz sonra orada evler var. Şöyle bir Çakmaklı'yı şuradan da size göstermek istiyorum. Ama bu evlerin yanına gideceğim. Size o evleri de yakından göstereceğim.
Yine gezginler merhaba. Buraya Çakmaklı köyüne geldik. Buranın Çakmaklı denmesinin sebebi denizin içinde taşları gıcır gıcır çakmak taşlardan oluşmakta. Renk renk, pembe, siyah, beyaz. O yüzden Çakmaklık denilmekte. Burası da küçük kendi ev sakinlerinin, müstakil olan evlerin, kişilerin kendi teknelerini koydukları küçük bir marinası. Burada balıkçılık da yapılıyor aynı zamanda. Yüzülüyor. Yeri çok güzel. Size şimdi adım adım göstereceğiz. Harika bir yer. Rüzgarı bol. Denizi yine çok tertemiz. Balığı bol.
Evet, Çakmaklı'nın evleri gördüğünüz gibi size tek tek gösterelim. Dediğim gibi benim çok beğendiğim yerlerden biri Çakmaklı oldu. Bir kere çiçekler var. Az sonra size böyle hanımefendiyle konuştuk. Kızı yapmış, resim öğretmeniymiş. Duvar çok ilgimi çekti. Onu da size göstermek istiyorum. Çok güzel Afrika desenleri var. Sanıyorum Safari, Afrika. Evet, Afrika. Size limanını göstermek istedim arkadaşlar. Bu da limanı görüyorsunuz. Özel teknelerin, kişilerin kendi teknelerinin durduğu bir alan, bir liman. O limanı da göstermesek olmazdı. Evet, çok da güzel bir liman arkadaşlar. Görüyorsunuz, bilmediğimiz, görmediğimiz ne kadar çok yer var.
İşte burası da Çakmaklı'nın limanı arkadaşlar. Evet, size sokaklarını da gösteriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Çakmaklı çok güzel bir yer. Siz de gördüğünüz gibi evlerini beğeneceksiniz, insanlarını beğeneceksiniz. Güzel vakit geçirebilirsiniz. Tabii bunlar çok küçük yerler. Diğer tatil beldelerinde aradığınız bazı özellikleri buralarda bulmayabilirsiniz ama denizini bir kere çok seveceksiniz. Ben limanına bayıldım. Limanı çok güzel. İnsanları çok iyi. Çakmaklı'nın sokaklarını size tabii ki şöyle yakından da göstermek istedim. Çok güzel bir sokak arkadaşlar. Çiçekler, evler. Yani aradığınız, söylediğim gibi her şeyi bulabilirsiniz. Şu sokakları da şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel arkadaşlar. İşte Çakmaklı. Şöyle size bir de bu tarafı göstereyim. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Çünkü ben çok beğendim. Videomuzu muhteşem bir manzara eşliğinde bitiriyoruz arkadaşlar. Rehberimiz bizi bir tepeye getirdi ve oradan Çakmaklı kuş bakışı görülebiliyor. Çok güzel bir yer. Ama video kapanmadan sizde orada bir heykel var. Onu göstermek istiyorum. Sırtında sepet taşıyan bir kadın heykeli gibi duruyor. Fakat o bir ağaç. Yanına gittiğinizde o ağaç o şekilde değil. Ağaç olduğu belli oluyor. Ama uzaktan baktığınızda sırtında sepeti olan ya da bebeği olan bir kadın heykeli gibi duruyor. Evet, güzel bir manzara eşliğinde videomuzun sonuna geldik. Ama gitmeye hiç gönlüm razı değil. Kalsam kalırım birkaç gün daha. Böyle doyamıyorsunuz. Bir de video çekmekten tabii ki hani tadını da çok çıkaramıyorsunuz her yeri size gösterelim diye. Bir başka videoda görüşebilmek umuduyla videonun sonunda yine abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın diyoruz. Hadi bakalım, başka bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.